Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Ne diyeceğimi bulamadım. O yüzden başladık. Hadi hadi, sanki speedrun yapıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Kumlar lazım abi. Cam yaparız eve. Oğlum bir şey diyeyim mi? Minecraft'ta tohum çıktı garip bir şekilde. Normal bir şey mi tohumun çıkması? Yani kumdan. Dur abi. Şimdi ben açalım şunu. Kıralım. Ne açması ya, Allah Allah. Arkadaşlar bu arada sadece birkaç ay sadece 2 abone topladık arkadaşlar. Kendimiz toparlayalım yani. Şu an abi hala kesiyorum. 5 tane yeter herhalde ya. Dur yapalım bir tahtalarımızı. Abi ilk bize eşya masası, çubuk. Şuradan bir şey alabilir miyim? Dur. 4 tane şey ne yapacağız oğlum? Evet abi şuradan, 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 şuradan. Dur kılıç. Gel abi. Tamam, bir kılıç, balta yapamıyoruz tamam. Bir şey olmaz. Baltamız var en azından. Bir baltayla mı daha az kırar ya? Yoksa kılıçı da <laughs> gerek yok abi şunu şimdi. Koyun buldum. Koş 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 koş. Koyunu al, koyunu al, koyunu al, koyunu al, koyunu al. Açlıktan ölüyoruz. Zıplayıp vurduğunda daha çok hasar gidiyor diyorlar. Dur. Tamam, neyse boş ver zıplamayı ya. Öl. Öl. Şöyle bir yemek yiyelim adam akıllı. Tamam güzel yedik. Çok fazla koşmayalım. Gözümün önünde şey doğdu. Koyun doğdu. Bu videoda sanırım çok acıkacağız. Abi durun, ben bayağı bir ağaç toplayacağım. Geliyorum sonra arkadaşlar. Dur yanlış bir şey yaptım. Ya da arkadaşlar sizinle beraber mi toplasam? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ne oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin? Alo. Bu kim oğlum? Arkadaşlar yorumlara yazın, bu kim? Öldüm. Durdum. Seviye var sadece. Garip. Mesela ben toplayıp geliyorum abi. Şunu da giydim. Şöyle. Arkadaşlar neredeyse akşam oldu. 64 tane şey topladık arkadaşlar. Lav var. Dur, köy olabilir. Köy olabilir arkadaşlar. Lav nereye doğru sıçradı? Şuraya doğru sıçradı. Şuralarda bir yere sıçradı abi. Köyü bulayım, ben sizi tekrar döneceğim arkadaşlar.
Köy! Köy! Arkadaşlar köy buldum. Abi çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi köy buldum arkadaşlar. Köy arkadaşlar. Müthiş. Havucumuz var. Havuç. Demir golemi varsa çok iyi olur. Sandık varsa aşırı iyi olur. Şimdi abi bir ev sahiplenmemiz lazım buradan da. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu ne? Dur arkadaşlar. Şöyle bir yapalım abi. Arkadaşlar şu an müthiş bir ev buldum sanırım. Bu ev galiba iki katlı. İki evi var abi. Bu videonun devamını arkadaşlar kuzenimle çekebiliriz ve sandık var. Ya bu ne oğlum ya? Hep elma ya. Arkadaşlar. Ya bir zümrüt ver ya. Ya bir zümrüt versen şaşıracağız Allah. Şu toprak kalmış bir. Baltayla şuraya koyalım abi. Elma ile şunu değiştirelim. Şunu şuraya koyalım. Yok, bunu kalsın, lazım olur belki. Evet arkadaşlar, şu an müthiş bir şey olduğu için yani köyü gezmek istemiyorum aslında çok. Çünkü bu videonun şey olmasını da istemiyorum. Bozulmasını da istemiyorum. Buraya geldik zaten. Geldiğimiz yerleri açık bırakalım şeyini. Arkadaşlar. Şurada bir tane daha şey var abi. Niye böyle? Yanlışlıkla kapattım ama bir şey olmaz herhalde. Şuradan böyle bir ev. Sarı yatak, sarı yatak severiz. Kılıç da aldım abi. Bura nere? Burada sarı yatak. Sandıkta elma var sadece. Ben bu elmaları ne yapacağım abi? İki kapılı açık kalsın. Burada ev, her şey aynı. Arkadaşlar şuraya girelim bir de. Burası daha iyi bir şeye benziyor sanırım. Abi burası çiftlik. Çiftlik la bura. Ha, çiftliğe girdik. <laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla çiftliğe girdik. Durun abi, kapı neredeydi? Ya koyun çık. Allah Allah. Kalırsa kal la orada. Abi nasıl köy bulduk, ben inanamıyorum hala. Giderken bir de yolda iki tane falan şey buldum arkadaşlar. İki tane lav daha buldum abi. Çok iyiydi. Abi şu an bu eve girmişiz. Şuna girmedik galiba. Girdik. Arkadaşlar şuna girelim. Sandık mı gördüm? Yok, bunda bir şey var mı? Demir golem.
Gelme demir golem. Görmedin değil mi? Tatlı şeysin ha. Evet abi bizim ev bura. Bayağı yer var abi. Çok uzun sürecek o yüzden. Dur. Şey girdik değil mi? Girmemişiz. Güzel, bayağı acıktık. Yiyelim şunları. Aç kalmayalım şimdi abi. Yürüyelim sonra. Yürüyoruz sonra abi. Yiyelim şunları. Arkadaşlar ben gidip gidip hep aynı yerlere mi geliyorum? Bir tane daha sandık. Buraya geldik mi? Gelmemişiz. İşte bu bebeğim. İşte bu kadar. Böyle. Arkadaşlar böyle devam. Maşallah. Hep böyle olsun. Garip bir ev. Şu an çok iyi oldu. Azıcık canımız gitti. Bir şey olmaz. Buraya geldik. Değil mi? Geldik. Şuraya gelmedik galiba arkadaşlar. Video 7 dakika oldu. Birazdan videoyu şimdi bitireceğim. Arkadaşlar buraya geldik mi? Ama ben niye hep aynı yerlere gelip gelip duruyorum? Arkadaşlar tamam, evimize girelim. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Demir golemimiz de burada abi. Minecraft bölüm 1'de arkadaşlar, kanala abone olun, like atın. Abone olmazsanız, like atmazsanız arkadaşlar sizi vurarım. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.